Lan Eymen.
Abi ben çukura düştüm. Benim de geldi abi. Aynı şey katman kayası gibi. Abi.
Aa.
Ay ben çıkart.
Bir dakika ben de giyeyim bakayım. Dur bir dakika hemen giyeyim.
Ben elimde bulduğum gibi giydim abi.
Şöyle.
Burada.
Katman kayası zırhlar.
Aynen.
Zincir diye geçiyor acaba.
Hmm. Abi bizim yatak lazım.
<gasps> Lan bu can ne?
Aynen abi, ben de sana onu diyecektim. Bir de unuttum.
Yuh. Canıma bir baksanıza arkadaşlar. Yuh.
He, benimki de bayağı.
Neyse. Anam çok sevindim var, çıldıracağım. Şimdi hadi lan zombiler ne oldu?
Aynen.
Kerata zombiler. Hadi. Aşağı gel ortasına gel. Aşağı. Hayır aşağıda değilsin. Oo eğer çok iyi. Ne? Ya ama. Aa, çok da fazla değilmiş. Ama işimize yarar mı? Yarar. Çünkü ben de aslanım. Uy, altınlar.
Evet. Biraz demirler. Abi ama bu zincir zırh diye geçen şey bence hiç yani zırhı diye geçmeliymiş.
Bence katman zırh. Ulan bu zincir bence zırh değil yani. Bu zırh. Zırhtan ayrı bir şey. Bu nasıl bir iş arkadaş?
Aynen. He, aynı zırh değil, katman kayası gibi.
Ay ne diyordum? Ha, tamam. Aa elma ısırdım. Oo, altın elma da buldum.
Ne? Aa, bana ver birisini. Kaç tane?
Uy!
Aa, creeper geliyor.
10 tane altınım var.
Aa, dur bir creeper benim
Keşke aşağı gelseydiniz.
Aa, dur creeper'ın yanında patlayacağım.
Dur lan.
Kaç hasar gidecek? Aa, hiç hasar. Abi hiç canım gitmedi.
Vay.
Evet.
Çok iyi.
Bir de creeper patladı.
Bakayım kendime bir baktım dur.
Aa bu.
Kendime bir Aa bu ne? Ben katman kayası zırh olmuşum. Bu nasıl iş? Abi bu nasıl iş? Vay vay.
Abi katman kayası zırhını ben de giydim buldum. Abi.
Vay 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 vay. Neyse çok iyi bulduk. Ama bu nasıl olur ya?
Aynen abi. Ejderhayı bile öldürebiliriz.
Hasar bile yemiyorum resmen.
Neyse gidelim. Diğer bölümde
Aynen diğer bölümde
5 like gelirse
5 like mi? Abi 5'i de. Yani biraz fazla, biraz fazla.
10 like.
Hayır olmaz. Bir 500 like gelsin. Tamam. Bugünlük video.
Kanalda 5 abone. Evet.
Abi.
Evet arkadaşlar, küçük bir talihsizlik oldu. Kanalımızın inşallah o 500 like'ları da görürüz. Zamanla.
Abi ben burada tapınak gibi bir yer buldum. Ha sen içindeymişsin. Geldim yanına. Abi ben buranın altında şey var.
Hayır, zombi var.
Bence bir yer var.
İşte ben onları aldım.
Hayır yok ya.
Altın elmayı falan ben oradan aldım. Gitmeyin ne?
Ha. Ha.
Gerek yok yani.
Aa, bana versene bir altın elmayı.
Bundan bir tane var zaten.
O zaman bana ver.
Ama şu anda hiç ihtiyacımız yok.
Ha aynen o da doğru.
Üzerimizde bedrock zırh var.
Aynen.
Lan dur bakayım.
Abi acaba bu zırh nasıl yapılıyor? Bir de düşünsene demirden yapılıyormuş. Hani demir diye geçiyor ya.
Hayır, zincir.
Belki zincirden yapılıyormuş. Ama bayağı değişik olur. Ha. Abi keşke bir de şey özelliği olsaymış. Ama ne var sen blok yani blok fazlalaştırma özelliği de olsaymış.
Bir dakika. Oo, köy var lan.
Ne? Köy mü?
Evet. Şansa bakın arkadaşlar, köy var.
Aynen uyuyabiliriz orada.
Şu anda 1.16 serisindeyiz arkadaşlar.
Aa ben seni kaybettim ama.
Minecraft'ın kemiğim var Allah'tan. Bir dakika, şu zombi bak.
Bir bak.
Vur lan.
Aa, vuramıyorlar ki. Aynı cansız gibi bir şeyiz ya.
Aynen öyle.
O derece.
Tüh lan, bu ne ya, bu ne?
Aynen vuramıyor ama ısırıyor ve açlıkları veriyor. Ama zaten bize hiçbir şey işlemez. Abi gel sen de bir yatak sabah olsun.
Açlık bile işlemiyor ki lan. Bu nasıl iş?
Aynen. He. Bu zırhları çıkartmıyor.
Bence de.
Aa, bu zırhlar hem de şey bitmiyor.
Uy.
Ben baktım.
Ay, çok yavaş gidiyor.
Hı, orası doğru.
Kötü orası ya.
Hı.
Çok yavaş ilerliyor.
Herhalde ağır. Al gel biz yatak bulak yatak. Çünkü karanlıkta beraberim yani ikimiz.
Ay neyse, ben şimdi kaçmam lazım. Çünkü zırhları şimdilik çıkarıyorum.
Ama ben çıkarmayacağım. Biraz daha Çıkartacağım bence.
Olamaz kalpler. Of.
Takas.
Hayır.
Ya bizim takasa falan ihtiyacımız yok ki.
Tüm set olmadan tüm set almadan hemen hasar yiyorsun hemen.
Abi.
Tüm set olmadan.
Ha.
Ama ben hayır hayır hayır.
Kalk. Aa ben uyuyorum, sen de köyde bir yer bul. Aa sen de zırhı giy yoksa öleceksin. Üstündeki bütün eşyalar da dökülecek. Bence. Uyu bence abi, uyu. Ben sadece bir yatak bulabildim.
Lan bu niye?
Aa sen uyumadıysan uyu.
Ay sonunda yatak bulabildim.
Aa. Abi ne yapayım? Unuttum.
Giderken daha iyi bir yol seçelim. Atlama yolu.
Aa bence sen.
Gel en yükseğe çıkalım mı? Yoksa bu...
Al abi. Sana ekmek verdim.
Oh oh ekmek mi?
Evet. Ya işte buğday verdim.
Buğday.
Ekmekle buğday karıştırdım. Ekmek yapar.
Allah!
Ne? Gel lan.
Maalesef.
Senin işin bitti. Neredesin? Öldün mü?
Şakacı çocuk. Evet öldüm.
Ne?
He.
Ne yapıyorsun lan? Beni şakalıyor mu?
He.
Şimdi sana gösteririm.
Vurma döverim.
Beni şakalamak neymiş?
Lan vurulmuyor da ya çocuğa.
Vurulmaz tabii bana.
Katman kayası zırhı giymiş adam. Hemen sen de zırhı çıkarsana diyeceğim mi? Fark ettin mi bu köy ne kadar?
Aynen. Yani resmen bir havadan baksan.
Evet arkadaşlar oyun kastı maalesef.
Abi golemi gördüm. Golemle savaşmaya gidiyorum.
Şapşallık yapma. Oyun kasmıyormuş bende. Allahu Ekber.
Abi ben golemle savaşmaya gidiyorum.
Of kaç canım gitti lan. Aa Emin ben bir şey daha gördüm.
Ne?
Bir burada sen köylülerin şeylerini niye ya bitir.
Lootlarını.
Ha. Aa mağara buldum.
Abi ben kaktüsleri topluyorum.
Yalnız bizim şey bulmamız lazım. Dur, kova yapabiliyor muyum?
Ne?
Allah'ım inşallah kova. Kova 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 kova.
Abi demirim var mı?
<laughs> Kova yapamıyorum.
Kaç demirim var?
<laughs> Üç.
Abi ben şeylerin lootlarını ararken, köylülerin lootlarını ararken iki zümrüt buldum.
Kova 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 kova. Bu PUBG mi oynuyor?
Şaka yapıyorum. Yani öylesine diyorum loot diye. Ben köylülerin lootlarında şeyi aldım.
Peki.
İki zümrüt buldum.
Ha, tuh. Hemen bizim ağaç bulmamız lazım.
Ağaç bulamasak. Aa, ben kendime bir tane yatak alıyorum.
Uf, kömürler var. Kömürlerin yanına zıplayabilirsem. Dur, bloğum vardı dur. Kumum vardı değil mi? Ha, yok. Şey var.
Aa, benim kumu var tane.
Bu iki tane.
Aa, zaten kassan olur ki. Bu var burada.
Oh.
Bayağı.
Oh yeah.
Aa, sen neredesin yahu?
Çok iyi. Şey, isminden göremiyor musun?
Hani? Bir bakayım. Bir bakalım.
Lan ilerleyemiyorum. Ama ilerlememi engelledi. Bu nasıl su?
Aa, senin yerini bulsam seni çıkartmanın yolunu biliyorum.
Evet.
Öldürmek.
Ya Kitty. Ölmek istesem kendimi öldürmez miyim şu anda?
Evet.
<laughs> Boğularak öldürebilirim kendimi ama niye öldüreyim ya? Yaşamayı seveyim. Evet, videonun
Ama seni kurtaracağım. Geliyorum yanına. Herhalde yani tam biliyorsam. Yani yerini bilmiyorum.
neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Yoksa bu gene bana bir şeyler demeye çalışıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Abi.